Evet sevgili çocuklar, bugün kesirlerle ilgili ikinci konumuzu tartışıyoruz. Kesirlerde dönüştürmeler ve denk kesirler. Hemen görüyorsunuz zaten bugün neler öğreneceğimizi. Tam sayılı bir kesri bileşik kesire nasıl çeviririz ona bakacağız. Bileşik kesri tam sayıya nasıl çeviririz onu tartışacağız. Ve bir başka ana konu olan denk kesirleri konuşacağız. Bunun altındaki aslında dördüncü konumuz, yani kesirlerde genişletme ve sadeleştirme, aslında denk kesirler içerisinde iki önemli alt başlık. Neden denk kesirler içerisinde tartışıyoruz? Çünkü biz bir kesri birazdan göreceksiniz, genişlettiğimiz zaman ya da bu kesri sadeleştirdiğimiz zaman aynı kesri elde ediyoruz bölge olarak, yani ifade ettiği boyalı kısım olarak. Bu açıdan denk kesirler içerisinde söylenir genişletme ya da sadeleştirme. Evet, dilerseniz hemen konumuza geçelim. İlk olarak tam sayılı bir kesir sayısını bileşik kesire nasıl çevirdiğimize bir bakalım. Bakın çok sevimli bir kesirli sayımız var. 3 tam 2 bölü 5 ya da 3 tam 5'te 2. Peki nasıl dönüştürüyoruz acaba biz bunu bileşik kesire, bir bakalım. İlk olarak şunu yapıyormuşuz. Tam kısımla paydadaki sayı çarpılıyor. Böylelikle buradaki örnekte olduğu gibi 3 çarpı 5'ten 15'i elde ediyoruz. Peki daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra elde edilen sonuca pay ekleniyor. Ve elde edilen sayı paya yazılıyor. Payda aynen aynı kalır. Orada bir değişiklik yapmıyoruz. Hemen görelim bakalım neyi elde etmişiz? 17 bölü 5 veya 17 tane 1 bölü 5 demiştik bir önceki dersimizde. Evet, dikkat ederseniz burada hakikaten söylediğimizi yaptık. 3 ile 5, yani tam kısımla payda çarpıldı. Buna paydaki sayıyı, yani 2'yi ekledik, 17'yi elde ettik. Zaten payda dediğimiz gibi değişmiyordu. Evet. Peki devam edelim o zaman. Evet sevgili çocuklar, burada tam sayılı bir kesri bileşik kesire çevirme konusunda çok güzel iki tane örneğimiz olacak. Evet. Birinci örneğimiz neymiş? 2 tam 3 bölü 8 ya da 2 tam 8'de 3. Peki. Bir önceki slaytta gördüğünüz gibi tam kısımla paydayı çarpıyoruz. Yani 2 ile 8 çarpılıyor. 16'yı elde ediyoruz. Daha sonra ne yapıyorduk? Payı bu sonuca ekliyoruz ve 19'u elde ediyoruz. O zaman bu durumda elde edeceğimiz bileşik kesirin aslında pay kısmı çıkıyor 19. Paydayı da zaten değişmiyorduk ve bu durumda elde ettiğimiz bileşik kesir 19 bölü 8. Diğer örneğimizi alalım.
Bu sefer 5 tam 1 bölü 4. Yani bir birim kesir eklendi dikkat ederseniz bunun yanına. O zaman biz yine ne yapıyoruz? 5 ile 4'ü çarpıyoruz. 20'yi elde ettik. Buna paydaki sayıyı, yani pay kısmındaki sayıyı ekliyoruz ve elde ettiğimiz değer 21. O zaman ne oluyor? 21 bölü 4 ya da daha önce söylediğimiz gibi 21 tane 1 bölü 4. Evet, devam edelim. Şimdi bileşik bir kesri tam sayılı kesire nasıl çevirirmişiz ona bakacağız. Evet, bakın bu sefer elimizdeki örnek 21 bölü 5. Ne yapıyoruz? İlk önce payı paydaya bölüyoruz. Bölelim. 21'i 5'e böldüğümüz zaman burada gördüğünüz gibi tam kısım ya da bölüm ne çıkıyor? 4. Tabii bir de eldemiz var burada ama bu bir sıkıntı yaratmaz. Hemen şöyle bakalım. Bölümü gidip tam kısım diye yazıyoruz. Kalanımız pay oluyor. Payda da yine bir önceki örneklerde olduğu gibi değişmiyor. Bu durumda işte 4 tam 1 bölü 5 kesrini elde ediyorsunuz. Bu bir tam sayılı kesir. Evet, ne demişiz burada? Elde edilen bölüm tam kısmı, kalan ise pay oluşturur. Pay da aynen tekrardan yazılıyor. Peki, bir başka örnek alalım. 35 bölü 8. Yine ilk önce payı paydaya bölüyoruz. 35'i 8'e böldüğümüz zaman yine 4 tam, bu sefer 3 kalan, yani elde. Yine dikkat edin, bakın grafikte gösterdiği gibi bölümü gidip tam kısım olarak yazıyoruz. Kalan ise paya yazılıyor. Böylelikle ne elde etmişiz? 4 tam 3 bölü 8. Peki, devam edelim bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet değerli çocuklar, şimdi denk kesirlere geçtik. Denk kesirlerden kesirleri genişletme konusu. Hemen bakalım. Evet, aslında tartışacağımız bu. 3 bölü 4 kesirli sayısını 2 ile genişletmemiz isteniyor. Şimdi soldaki kırmızı yazılardan ilkine bakarsanız ne diyor orada? Bir kesirin pay ve paydasını aynı sayı ile çarptığınız zaman bunun adına genişletme diyorsunuz. Ve elde ettiğimiz tabii ki buradaki sayı 6 bölü 8 oluyor. Gelin bunları taramasını yaparak da görelim. Birinci sayının durumu şu. 4 eşit parçaya ayrılmış bir bütünü 3 parçasını boyadık.
Diğerinde ise elde ettiğimiz genişletilmiş sayıyı ifade ederken bu sefer aynı büyüklükteki bir model alıyoruz ya da bir kağıt parçası diyeyim buna. Ama payda bize yine şunu emrediyor. Diyor ki siz 8 eş parçaya ayırıp bunun 6 tanesini boyayacaksınız. Peki öyle yaptık. Ve soldaki kırmızı yazılardan ikincisi bakın ne diyor? Her iki modelde de boyalı kısımlar tamamen aynı miktarı gösteriyor. İşte bu sebeple biz bir kesir ve genişletilmiş biçimine denk kesir diyoruz. Çünkü kesirlerde önemli olan durum bir model üzerinde, bir şekil üzerinde, bir bütün üzerinde ne kadarlık bir bölümü boyadığınızdır. Evet, bu durumda tabii ki 3 bölü 4 ile 6 bölü 8 kesirlerinin birbirine denk olduğunu söylemek ve kabul etmek gerekir. Şu şekilde de yazabiliriz değerli çocuklar. 3 bölü 4 eşittir 6 bölü 8. Evet, şimdi denk kesirler konusu içerisindeki diğer alt başlığımız yani kesirleri sadeleştirme. Bu sefer 12 bölü 15 kesrini aldık. Tabii ki yine bir model üzerinde tarama ya da boyama yaparak göstereceksek 15 eş parçaya ayrılmış bir bütünü aldık ve bunun 12'sini taradık. Şimdi bakın kırmızı yazı bize diyor ki bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıya bölerseniz bu kesri sadeleştirmiş oluyorsunuz. O zaman ne elde ediyoruz değerli çocuklar? 4 bölü 5. Şimdi bunu da aynı büyüklükteki bir bütün üzerinde göstermeye çalışalım. Tabi bu sefer bize payda neyi emrediyor? Bu şekli 5 eşit parçaya ayırın diyor ve 4 tanesini boyayın. Yaptık. Ne bulduk? Bir önceki örnekte olduğu gibi sadeleştirilmeden önceki boyalı kısımla sadeleştirildikten sonraki boyalı kısım tamamen birbirinin aynısı. İşte bu sebeple biz 12 bölü 15 ve 4 bölü 5'i denk kesirler olarak kabul ediyoruz ve öyle okuyoruz. Yine bir önceki slaytta olduğu gibi 12 bölü 15 eşittir 4 bölü 5 denebilir. Peki. Devam edelim sevgili çocuklar. Şimdi tam sayılı kesirleri genişletmek ya da sadeleştirmek çok çok uzun yollarla da yapılabilir ama çok kısa yollarla da bunları yapabiliriz. Şimdi ilk olarak tam sayılı bir kesri nasıl genişlettiğimize bir bakalım. Şimdi bakın değerli çocuklar, burada 2 tam 1 bölü 3 var. Sizin bunu Genişletebilmeniz için uzun olan yol şu. İsterseniz bunu bileşik bir kesire çevirip daha sonra genişletirsiniz. Veya burada söylediğimiz gibi sadece ve sadece kesirsel kısmı genişleterek yine aynı sonuca ulaşıyoruz. Bu da çok kısa yollardan ve pratik yollardan tabii ki birisi. Şimdi bakın burada tam sayılı kesirleri sadeleştirme konusuna bakacağız. Çok benzer bir özellik taşıyor bir önceki örnekle. Yine bakın çok büyükçe bir, hani gösterim olarak büyükçe bir kesir karşımızda. Yani büyük sayılardan oluşan açıkçası. 2 tam 12 bölü 36. Şimdi diyoruz ki bunu örneğin 3 ile sadeleştirelim. Şimdi sadeleştirmeyi hatırlıyorsunuz. O değere bölmekti. Pay ve paydayı aynı sayıya bölmekti. O zaman burada da hani bu sayıyı bileşik kesre çevirerek sadeleştirmeye kalkarsanız çok ama çok büyük sayılar çıkacak. Çünkü ne olacak? 2 ile 36'yı çarpacaksınız. 72 üzerine 12 ekleyeceksiniz. Bayağı bir uzunca iş. Dolayısıyla ne yapıyormuşuz yine? Sadece kesirsel kısmı, tam kısmı dışarıda tutarak sadeleştirme yapabiliriz. Ve gördüğünüz gibi 2 tam 4 bölü 12'yi elde ediyoruz ki çok kolay bir yol. Evet değerli çocuklar, bugünkü dersimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir başka derste görüşmek üzere. İyi günler.